Akademi T V'ye hoş geldiniz. Bu video serisinde sizlerle ya sorarsa diyeceğiz. M E B'in L G S sınavında karşımıza getirebileceği soru tipleriyle karşılaşacağız. Hemen sorumuza geçelim. A bir doğal sayı olmak üzere bakın yıldız sembolüyle bir işlem tanımlanmış. Bu işlem neymiş? A'nın farklı asal çarpanlarının toplamı demekmiş. Bana bir tane de örnek vermiş. on sekizin farklı asal çarpanlarının toplamı iki artı üçten beş olarak bulunabilir diyor. Eğer yıldızın içine on sekiz yazarsam sonucu ben beş olarak göreceğim diyor. Buna göre demiş elli yedi için ve otuz beş için iki tane yıldız işlemi tanımlamışım. Bu işlemleri bulduktan sonra aralarındaki farkı bulmak istiyorum. Yani yapacağım şey şu. elli yediyi yazmak, asal çarpanlarını ayırmak, otuz beşi yazmak, asal çarpanlarını ayırmak, farklı asal çarpanlarını topladıktan sonra da işlemin sonucunu bulmuş olacağım. elli yedi, üçe böldüğüm zaman on dokuz, on dokuza böldüğüm zaman bir, yani elli yedinin asal çarpanları üç ve on dokuz olduğu için toplamları yirmi iki olur diyorum. otuz beşe baktığımda beşe böldüğümde yedi, yediye böldüğümde bir, yani otuz beşin asal çarpanları beş ve yedidir. Toplamları da on iki olacaktır diyorum. Şu işlemin sonucunu bulmak çok basit artık. yirmi iki eksi on ikiden cevabımı on, yani D seçeneği olarak bulabilirim.